Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'le beraber Combat Master oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun bir silah oyunu. C S G O gibi bir oyun. Şimdi Emir'i partime davet edeceğim.
Bu ne?
Emir'i partime davet ettim. Bir katıl. Ben on sekiz levelim. Emir de altı level. Emir bizdensin, hadi başlıyoruz.
Yoro.
Maçı baş başlayacak az sonra.
Bunu niye oynamıyoruz?
on sekiz level şu levelim. Aa dur. Ben silahımı değiştirecektim.
Ya da ben kılıcımı değiştirdim.
Bu değil, benimki şuydu. Saldırı tüfeği değil de. Dur nerede o? Bu muydu? Şunu deneyelim bir maç. P doksan'ı deneyelim. Bu maçta. Başlattım. Dön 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 dön. dört, üç, iki, bir, sıfır. Metro.
Meslo.
Takım ölüm maçı. Dur bakalım. Oy. Bu yeni silahım bayağı iyi.
Gel buraya birader. Sen orada niye saklanıyorsun?
Ne? on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, üç. Ah, Emir sana ateş ediyorlardı. Emir on yedi ateşten.
Too easy on the other side.
Başladı. Allah. Oğlum nereden sıkıyor?
Okey.
Ateş! Ateş! Her metroftan ateş ediyor.
Bir de babam da akşam ben
Evet, bu, bu oyunu böyle üç kişi oynuyoruz biz normalde. Benim silah buydu. Nerede? Nerede? Herkes nerede? Oğlum Emir! Ne yapıyorsun Emir? Heh, tamam. Emir boşa ateş ediyor. Kim vurdu beni?
Okie dokie.
Ve nereden? Oğlum yandan geliyor. Silahı değiştiriyorum. Hop diye. Selamun aleyküm.
ben bu arada e, Amerika bayrağı
Abi ama çok küçük. Bir dakika. yirmi level. on dört level. on bir level. Biz biz kaçıncı?
Aa,
Gitti. Gitti ders. Ve bak hepsi kaç saklanıyor. Emir ne diyor ya? Niye yukarı çıkıyor? Ha hiç kimse yok ki.
Nereden vurdu ki oğlum? Duvarın arkasından vurdu. Duvarın arkasından. Şimdi gitti. Orada birisi mi var?
Bir şey bu, bu arada mermim bitti mi benim?
Bilmem bak. Hah.
Mermim yok ya.
Oğlum ya. İlla saklanacak mısın?
Yok.
Abi hiçbir şey gözükmüyor ki. Nasıl vuruyor? Bir tane daha mı geliyor? Ne oluyor lan?
<laughs>
Ah gelin bitirdim hepinizi. Abi bitirdim bizi. Bitirdim bizi. Neredeler? Gel gel nerede neredeler? Beşiktaş'ta hepsi burada. Emir selamun aleyküm diyorum da orada hiç kimse yok. beş elli beş ayak düşmüş ya.
O zaman ben gidiyorum.
Nerede? Gir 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 birisi daha var.
Yok.
Hayırdır lan sen? Bak berabere yapmak üzereyiz şu an. Dur dur. Neredeler? Abi on üç ne ara oldu ya? on dört ne ara oldu? Öldü mü? Ölmedi. Yenildik.
Bitti.
Çok saçma ya. Hey, iki kişi değil mi? O iki kişi miydi ya? Onlar üçüncüleri nerede?
Ya da üç kişi ya da beş kişi oynarsak daha iyi olur.
Beş kişiyle alakası yok. İkinci olmuşum. Kaç kişi? Dokuz kişi öldürmüşüm.
Ben kaç kişi?
Bilmiyorum Emir. Dur şeye bakacağım bir. Dünya sıralaması nerede gözüküyor? Liderler. Aa bu ne? Heh burada sanırım. Oha hepsi elli beş level lan. Kim burada da hepsi yok. Burada hepsi elli beş level değil.
Ya da bunlar geçti.
otuz sekiz de var burada. Ustalar Ligi.
Bunlar bizi geçtiler.
Kim sert ligde en iyi yüzde miyim ben? En iyi yüzdeymişim.
Ben ben kaç ben
Aa ben burada olabilirim. En iyi yüzdeyim ben şu an. Ha yok, en iyi yüzde ilerlemek veri yok. Bunlar ne hiç bilmiyorum. Bir daha bir maça daha girelim. Şu bir tane Çağan'ı da davet edelim. Bakalım gelecek mi?
ama ya da Çağan da gel.
Gelmedi, beşli yapalım.
Çağan da gelmedi ya da.
Dur yok beş mi? Bir dakika. altı on kişilik olsun. Böyle daha eğlenceli olur. Dudun dudurudun tun tun durun dudurudun tun tun durun dudurudun.
Du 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 du.
Du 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 du.
Du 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 du.
Aa mısır. Bu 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 arada bu silahlık değil ya.
Ya da
Bakalım bizdekiler kaçlık?
Gene onlar çok daha güçlü. Bu ne? Ne oluyor birader? Diğer oyuncular hala izliyor. Bastım bir firara, Kara gibiyim sobalara. Yeter. Bas bas. Ateş! Allah! Üç kişi çıktı. Üç kişi çıkılır mı lan ya? Teker teker gel oğlum. Hemen seni teker. Daha yandan çıktı bak. Ben seni görmedim. Görmedim. Emir de burada. sekiz sıfır.
Adamlar ben
Çat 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 çat.
Peki neredesin?
Hayır ölmedim. Vallahi ölmedim. Billahi de ölmedim. Abi can dokuz kişiyle birinci.
Okie dokie.
Lan. Bu ne kullanıyor ya? Sniper. Ah. Hoppa. Hop Allah. Hoppa.
Allah
Tek. Hoppa. Hop. Hop. Lan. Hayır oğlum karşımda adam. Hoppa. Tek. Hoppa. Tek. Ah yandan kaçtı. on iki dev adam, on iki dev adam.
ya
Gel buraya, gel buraya. Nerede, nerede o? Önümü göremiyorum. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Sen de ne yapıyorsun? Aleykümselam.
adamdan mermi
Gel buraya. Nerede lan? Nereye kaçtı? Aha. Hepsi orada bir de. Şimdi dağılma vakti geldi. Ne yapıyorsun birader sen burada? Neredeler? Geldiler amca ne deme. Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
ben okuyorum.
Tam dedi hom dedi bin dolar. Partiler ve de diskolar. Nerede lan? Oy tek takla attım o bildiğin. Emir sen niye orada bekliyorsun? yirmi bir. Yarısından fazlasını kaçırmış ben yirmi. Ne yapıyorsun lan?
İndiririm. İndiririm. Oo, benim kafam felaket. Bitti. Kazanıyoruz. kırk üçe on iki.
Onda tabii ki biz kazandık kırk üçe.
Evet. Birinci benim büyük ihtimalle. Hem de yüzde yüzde yüz birinci benim bu arada.
Ben kaçım peki? Baksana bir ben ben kaçım.
Bakacağız. Ya şu on dördüncü kademede şunu siyah almak istiyorum. Birinciyim. Kaç kişi? yirmi üç kişi. Diğer üç, altı, bir dakika.
Ben
üç, altı, sekiz, on, on iki. Ha, on iki kişi almışım. Ben iki bin altı yüz sekiz.
ben kaç kişi?
Emir sen kaç kişi öldürmüşsün? Sen dört kişi. Ben yirmi üç kişi. yedi, altı, üç, dört. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.